Xiaomi Y U yedi S U V'nu Çin pazarında satışa çıkardı. Tesla Model Y rakibi olarak tanımlanan bu araç standart versiyonunda iki yüz otuz beş kilowatt yani üç yüz on beş beygir güç üretiyor. Sıfırdan yüze beş nokta dokuz saniyede çıkıyor ve C L T C'ye göre sekiz yüz otuz beş kilometre menzil sunuyor. Bu menzili W L T P verilerine oranlarsak ortalama altı yüz yirmi beş kilometre civarı bir menzil vaat ediyor. Standart ve Pro versiyonlarında L F P batarya kullanılıyor. yüzde ondan yüzde seksene yirmi bir dakikada şarj oluyor. En güçlü versiyonu olan Max ise beş yüz sekiz kilowatt yani altı yüz seksen beygir güce sahip. sıfır yüz hızlanması üç nokta iki saniye ve yaklaşık yedi yüz altmış kilometre C L T C menziline sahip. Ayrıca Max modeli N M C bataryası sayesinde yüzde ondan yüzde seksene sadece on iki dakikada şarj oluyor. U yedi devasa iç ekranları, napa deri, masaj özellikli elektrikli koltukları ve yapay zeka destekli gelişmiş sürüş sistemleriyle dikkat çekiyor. LiDAR, dört D radar, on bir kamera ve on iki ultrasonik sensör gibi ileri teknolojilerle donatılan beş metre uzunluğundaki S U V, Çin'de otuz dört bin yüz dolardan başlayan fiyatlarla satışa sunuldu. Peki bu özelliklerle U yedi Türkiye pazarında satışa sunulsa siz Tesla Model Y'yi mi tercih edersiniz yoksa U yediyi mi?